Sule Kitchen's YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere harika bir gözleme tarifiyle geldim. Kaşarlı ve yeşil soğanlı çok farklı, çok lezzetli bir tarif. Hemen sizlerle paylaşmak istiyorum sunumumu. Özellikle farklı lezzet arayanlar için birebir bir tarif, çok da sağlıklı bir lezzet. Hemen malzemelerime geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine altı su bardağı unumu aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuzumu ilave ediyorum. Spatula yardımıyla unum ve tuzum iç içe geçene kadar karıştırıyorum. Üzerine bir su bardağı suyumu ekliyorum. Suyun ılık olmasına dikkat ediyorum. Yine spatula yardımıyla güzel bir şekilde unum ve suyumu karıştırıyorum. Karıştırma işlemime devam ediyorum. Üzerine bir su bardağı daha ılık suyumu ilave ediyorum. Unum ve suyumu güzel bir şekilde karıştırıyorum. Spatulamı temizledikten sonra elle yoğurma işlemime geçiyorum. Yoğurma işlemini ne kadar uzun tutarsanız o kadar sağlıklı ve lezzetli bir hamur elde edeceksiniz. O yüzden elimizden geldiği kadar yoğurma işlemimizi uzun tutuyoruz. Üzerine bir su bardağı daha ılık suyumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Henüz katı bir kıvamda olduğu için hamurum su eklemeye ve yoğurmaya devam edeceğim. Biraz daha suyumu ekliyorum ve yoğurma işlemime devam ediyorum. Kulak memesi kıvamında yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Ben yoğurma işlemimi yaklaşık yedi sekiz dakika uzunluğunda tutuyorum. Bu genel tariflerimde böyle. Toplamda altı su bardağı unumun üzerine üç su bardağı suyumu ekledikten sonra bu kıvamda bir hamur elde ettim. Ne çok katı ne çok sıvı bir hamur. Gördüğünüz gibi kulak memesi kıvamında harika oldu. Masamın üzerine alıp toparlamaya çalışıyorum hamurumu. Toparlama işlemi bittikten sonra hamurumu dinlenmeye bırakacağım. Şöyle gayet güzel, kıvamı da kulak memesi kıvamında ele yapışmayan harika bir hamur elde ettim. Diğer tariflerinizde de kullanabilirsiniz. Hamurumu on beş yirmi dakika kadar dinlendirdikten sonra ben bu şekilde bezelerini ayırdım. Bezelerini ayırmış olduğum hamurumu açma işlemine geçeceğim. Büyüklüğü de bu şekilde oldu. Üzerine ben unumu ekleyip oklava yardımıyla açmaya çalışacağım.
Unumu ekledikten sonra oklava yardımıyla açmaya başlıyorum. Gayet güzel açılan bir hamur. Gördüğünüz gibi çok rahat açılıyor. Herhangi bir yapışma yok. Diğer börek tariflerinizde de gözleme tariflerinizde de kullanabilirsiniz. Devam ediyorum açma işlemine. Eminim çoğunuz yeşil soğanla denememişsinizdir bu tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Hamurumu bu şekilde açtım. Büyütmeye devam ediyorum. Ele yapışmayan harika bir hamur oldu. Gayet güzel bir şekilde de büyüyor. Herhangi bir problem yok. Devam ediyorum. Hamurumu belli büyüklüğe getirdikten sonra iç harcımı yerleştireceğim. Kaşar peyniri ve yeşil soğan kullandım. Yeşil soğanlarımı küçük küçük halka şeklinde doğradım. İçerisine gayet bol bir şekilde malzememi ekliyorum. İç harcını siz farklı bir şekilde de kullanabilirsiniz. Yine benim YouTube kanalımda patatesli gözleme tarifim de var. Onu da kullanabilirsiniz. Gerçekten harika bir tarif. Bu şekilde güzelce her yerine eşit bir şekilde iç harcımı döşüyorum. Kenarlarına da ekliyorum. Ve üzerini kapatıyorum. Çok kolay, çok pratik, herkesin yapabileceği bir tarif. Kenarlarının da açılmaması için, estetik açıdan da güzel görünmesi için çatal yardımıyla kenarlarını kapatıyorum. Bu arada ben elektrikli sacda yapacağım. Genelde gözleme tariflerimi elektrikli sacda yapıyorum. Sizler tavada da yapabilirsiniz. Devam ediyorum kapatma işlemime. İlk gözlememi hazırladıktan sonra ikinci gözlememe geçiyorum. Yine aynı büyüklükte güzel bir şekilde hamurumu açmaya çalışıyorum. Dediğim gibi gayet güzel açılan bir hamur. Çok hamur açmayı, hamur işi tarif yapmayı sevmeyen bayanlar olabilir. Ama yapabileceğiniz çok pratik bir tarif. Herkesin yapabileceği bir tarif. Gözünüzü korkutmasın. Gayet güzel bir şekilde açılıyor hamurumuz. Bu arada buraya kadar geldiyseniz kanalıma destek amaçlı yorum yapıp abone olmayı, bildirim zilini açarak tariflerden en önce siz haberdar olmayı lütfen unutmayın. Devam ediyorum açma işlemime. Büyüklüğünü yine aynı şekilde yapacağım.
Çok güzel açılan bir hamur gerçekten. Devam ediyorum. Hamurumun büyüklüğü bu şekilde yeterli olacaktır. Üzerine ben yine kaşar peyniri ve yeşil soğandan oluşan iç harcımı ekliyorum. Bu arada ben baharat olarak da pul biber tercih ettim içerisine. Bir çay kaşığı kadar, sizler de tercih edebilirsiniz. Ekledikten sonra güzel bir şekilde kenar kısımlarına dağıtıyorum iç harcımı. Ben sacımı önceden ısıttım. Sizler de bu aşamada tavada yapacaksanız tavanızı kısık ateşte önceden ısıtabilirsiniz. Bu şekilde üstünü kapattıktan sonra yine aynı şekilde kenar kısımlarını bastırıyorum çatal yardımıyla. Gayet güzel ve pratik bir lezzet. Özellikle çayın yanında kahvaltıda yapabilirsiniz. Sacımı dediğim gibi ısıttım. Üzerine gözlememi bırakıyorum. Gayet güzel bir şekilde kızaracaktır, pişecektir. Bu şekilde gözlememin ikisini de bıraktım ben. Böyle göz göz kızarmış, gayet güzel görünüyor. Üzeri için ben tereyağı kullanacağım. Şöyle hemen altını da göstermek istiyorum. Gayet güzel bir şekilde de kabarmış. Ve gerçekten çok lezzetli görünüyor. Üzeri için de ben tereyağı kullandım. Daha lezzetli bir hal alıyor bu şekilde. Mutlaka sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Tereyağımı sürmeye devam ediyorum ve gözlemelerim hazır. Gerçekten mükemmel oldu ve denemenizi mutlaka şiddetle tavsiye ediyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma destek amaçlı yorum yapıp abone olmayı, bildirim zilini açarak tariflerden en önce siz haberdar olmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.